hem ikinci dinleyicimiz, ben son dinleyicimiz dedi ki üç oğlum var dedi en büyüğü dedi 16 yaşında fakat dedi telefonu baş ee, bir türlü dedi elinden bırakmıyor gözleri kıpkırmızı oluyor yani namazdan niyazla falan da dedi babası da öyle dedi ara şey yapıyor falan da babada da gayret olmayınca ee, şimdi 16 yaş 16 17 18 atalarımızın deli kanlı dediği dönem yani kanın deli olduğu dönem ...kız çocuğu da, erkek çocuğu da... ...burada... ...hata yapmayan çok nadirdir... ...hani yaratılışı yüksek yaratılmıştır... ...onlar korunur... ...onlar düşmez ama genellikle bu 16, 17, 18, 19... ...bu yaşlar kritik ve... ...şey... ...hassas yaşlar... ...mantıksız saçma hareketler beklenir yani... Evet. Ee, ...onun için ben çocukken duyardım falan... ...mesela köyde bile... E, ...oğlan deli dolu falan... ...bakardım böyle annemler emsani... ...birbirlerine derlerdi şeylerde köylerde çok yani kardeşlik derlerdi... tamam. Kardeşlik bizim askere gidince aklı başına gelir... Derler. Ahiretlik vardı biliyor Ha bir de ahiretlik vardı doğru. Hem ahiretlik hem kardeşlik ikisini de kullanılardı. Askere gidince aklı başına gelir falan. Mesela anasının ya, pişirdiğini beğenmiyor bilmem ne yapıyor falan. Merak etme sen sabret askere bilgisayar. O zaman da ilk seneydi askerlik falan. O tabi e, bulguru bir dayıyordu askerde bunlara. bulguru ve kara şimşek. Mercimek. <laughs> Mer mercimek. <laughs> bir daha yiyordu falan. <laughs> sonra geliyordu. ana sen fasulyeyi öyle şey, neyi bulgur bile onu bile aynı şekilde özlemi çekiyordu falan. Ee, yani e, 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 o yaşlar öyle kritik yaşlar. E peki bu kritik yaşlarda zararı aza indirmek, dinleyicimiz zaten dedi, dedi çocuğuma dedi, Ya Rabbi dinini bilen, seven, hayırlı kimselerle arkadaş eyle diye dua ediyorum, ona devam etsin. Yani diğer dinleyicilerimize de bizim tavsiyemiz bu. Çünkü Elbisine talimleri böyle buyuruyor bizim değil tavsiye ehl-i yani kız çocuğu için de erkek çocuğu için de mesela erkek çocuk için yani kendimiz erkek olduğumuz için yani bu yaşlarda iyi hatırlıyoruz. Mesela diyelim ki 16 yaşında 15 yaşındayız ama 20-25 yaşında birisi bize abilik yapıyor. Ona sevgi düşünce bak baba bir şey dese bana itiraz ediyor. Ama ona sevgisi düşünce onun himayesini ve sevgisini kaybetmemek için o ne derse yapıyorsun. Ondan sonra kitaplarda yazıyor şey, cibillidir bu, seven sevdiğine itaat eder diye. Onun için erkek çocuktan e, babaları, yani böyle dinini bilen, seven ehlüsüne itikadın olan onlara abilik yapacak birisi. Kız çocukları için de ona ablalık yapacak birisi. Mesela 15-16 yaşlarında kız çocuğu 25, 27 veya 30 yaşında e, yani dinini bilen birisi olursa, insan e, özelliklerinden de anlayan birisi olursa, yani ona abla der, ona sevgisi düşmüşse mesela annesi dese yapmaz fakat o derse yapar. O derse e, yapar. E, dua ederken de dinleyicimiz güzel söylüyor falan. Peki böyle durumlarda ne yapabiliriz? Hani babaşan babası pek karışmıyor. Yani anne ne yapabilecek? E, anne de e, aynı şekilde duaya devam edecek. Bir de e, mesela defalarca şey yapılmıştı da e, işte ben dua ediyorum duam kabul ben ona inanmıyorum. Benim sözümü dinlemiyor. Ona da inanmıyorum. Doğam kabul olmuyor. Bir anne efendim işte erkek çocuğuna da yani e e, oğluna da kızına da bir söz söylediği zaman, bir söz söylediği zaman e, yani çocuk anneye karşı zayıftır. İşte anne anne olduğum için, kadın olduğu için beni dinlemiyor falan filan mazeretine giriyorlar. Ben ona inanmıyorum. Annelik büyük bir güçtür. Bak orada esas olan, o esas olan sözü özü bir olacak. Evet. Anne namaz kılıyorsa bu kızına oğluna namaz kıl dediği zaman bu söz vallahi de billahi de tesir eder. Eder. Ya ben erkek çocuğum işte 16-17 yaşlarında bir gün annem dedi ki bak dedi kız kardeşlerin de evde onlar kontrol ediyorum sen dışarı gidiyorsun ne yaptığını bilmiyorum dedi. Görmüyorum da dedi. Eğer dedi, köydeki kerpiç ve çamur sıva. elinde bir şey vardı falan. Aha dedi, bu duvara çiziyorum dedi. Namazını kılmazsa ben sana sütümü helal etmem dedi. Mustafa Bey yalnız. Sütümü helal etmem diyor da, ben haram yemedim diyor kadın. Sütümde haram yok. Ya bazen böyle o gençliği vermiş olduğu şeyle namazı falan... ...annemin usulü sözü gelirdi. Frene basardın. Frene basardım tabii. Ve ondan sonra dedim ki... Ha. ...çünkü bu kadın okuyup yazması yok. Ama... ...bugünkü ilahiyatı bitirenlerden daha çok din bilgileri var... ...ve din gayretleri var. Din gayretleri çok çok ileride. Hepsi işte daha önce de biz bir vesileyle anlattım. Ya imatim lise kısmına gidiyordum falan. Bir yaz günü işte, köydeyiz. Ee, orak pişme zamanı falan. Baktım annem her evde görmüşsündür ya bu zincirle terazileri el, olan. El, el terazileri teraziler bulunur. Her evde bulunur ondan. Ee, şey falan. O el terazisiyle baktım ekmek tartıyor. Komşudan ödünç çalmıştı. Dedim anne niye dedim tartıyorsun bunu sen? Kaç tane aldım belli değil mi? Dedim kaç tane aldın? 20 tane almış. Oğlum dedi. Benim elim küçük dedi. Onun eli büyük dedi hak geçmesin dedi. Kul hakkından bahsediyor. Hak geçmesin. Ya sonra hakikaten kendisi ekmek yaptı, şey yaptı falan. Eee tarttıydı ya. 21 mi 22 ekmek, 20 ekmeğe karşı 21 mi 22 ekmek şey yaptı. Yani kilogramı denk, denk geldi. Yani. Denk geldi. Denk geldi. Eee o zaman e şimdi mesela bu yaptığı şey bana çok tesir etti. Niye? Ya Allah Teala'nın emrini yerine getirmek. Kul hakkından korktuğu için yaptı. Kalbi böyle olduğu için tesir etti. Şimdi sen oğluna kızına bir şey söylüyorsan, şey yapıyorsan arkadaşım kusura bakma. Ablam, abim kusura bakmayın. Sende bir eksiklik var. Bir eksiklik var. Çünkü e, anne duası da kabul olur. Ok gibi daha ince gider, gider yerleşir. Tamam sözü. Eğer şeyse, samimiyse. Babanınki de öyle. Annen iki de öyle. E sen kendin amel etmiyorsun. Kızım namaz kıl. Olur anne falan. Sen kıldın mı? Ya sen ne yapacaksın beni? Sen kıl. Olur. Ben kılayım. Nasıl kılacaksın? Konya'lı konuştum. <gülüyor> <gülüyor> sen kıl. Allah Allah. Oğlum öyle şey ya. Önce sen. Yalan söylemeyeceksin. Gıybet etmeyeceksin. Dedikodu yapmayacaksın. Yol e sana çocuğuna, oğluna, kızına bunu söyleyeceksin. O zaman tesir eder. Başka türlü tesir etmez. Sen git başkasının bahçesinden üzümde, da armutu topla. Çocuğun önünde ye. Kızım haram yeme. Oğlum haram yeme mi? Kimsenin bahçesinde bir şey almayın tamam mı? E çocuk bakacak ona. Anne sen buradan aynı şekilde gittin. Kasbettin. Hırsızlık yaptın. Onlar yiyen bizi de ikram ediyor. Sonra da haram yeme. Ya sen kendi yiyen bizi de Nasıl haram yemeyeceğiz ki? Zaten haramla besleniyorsun. Değil mi? Bu bu kadar çünkü, kötü bir şeyse sen niye yapıyorsun? Çünkü anne ben dedi haram, haram yemedim. Ve ...hanımdan da süt emzirmedi... ...emzirmedi, mensesedi. Erkek için de geçerli... ...yani baba için de geçerli... ...şey için de, anne için de geçerli... ...hani zaman zaman... E, ...işte biz evlendik, çocuğumuz olacak... ...yani çocuk terbiyesiyle... ...ta şeyde lise yıllarında... ...duymuştum... E, ...bir pedagoji, yani... ...çocuk terbiyesiyle alakalı bir branştaki... ...buna gidiyorlar, diyorlar ki... Hani çocuk terbiyesiyle alakalı ne tavsiye edersiniz demiş. Ne oldu çocuk doğdu mu doğdu geç kalmışsınız demiş. Ana rahminde başlar. Peki ana rahminde niye başlar? Şimdi Usta Bey. Anne haramdan sakınmıyorsa, anne dedikodu yapıyorsa, gıybet ediyorsa, haram yiyorsa. Rahimdeki o çocuk neyle besleniyor? Haramla. Haramla besleniyor. Değil mi? Haramla besleniyor. Hatta yani bazen şey falan da daha buluğu falan yok. Çocuktum yani ilk okula giderdim. Babaannemin sık sık böyle şey yaptığı, e, mesela böyle yanlış iş yapanları besmelesiz derdi, Sırt bir şekilde. Ya bunun aynı şekilde e, kötü bir şey olduğunu, onu kötülemek niyetiyle söylediğini hissediyorum çocukluk halimle. Ama ne demek olduğunu bilmiyorum. İşte birazcık daha orta kula falan gitmiyorum. Bir gün dedim besmele siz ne demek? Dedim nene bu evden besmele çekmeden mi çıkmış? Sen de de ileride öğrenirsin. Ya yani karı koca evlendiği zaman yani ile aynı şekilde beraber olursa ana rahmine çocuk besmeleyle giderse farklı olur ben bunu bir yerde anlattım. Birisi dedi ki abi dedi yaşça beni küçük sizin yaşlarda falan. Ona ona dedi bizim dedi baba da ana dedi böyle bir şey yok dedi ya hep besmelesiz miyiz dedi. Ne bileyim ben dedim kitap öyle yazıyor. Kitap öyle yazıyor. Babaannem de onlar şey olarak din kültür olarak bunu biliyorlardı. Dolayısıyla yani durup dururken çocuklardan şikayet diyorsun. Arkadaşım önce anne baba olarak otur kendinden şikayet et. Otur kendine şikayet et. Ya vaktimizde vaktimiz de doldu da. Şimdi Abdullah bin Mübarek Hazretleri. E, ya şimdi babasının ismi Mübarek bu zatın. İşte bir yerde işte baskın yapmışlar, köle olarak almışlar, götürmüşler. E, şey yapıyorlar falan aynı şekilde. Satıyor. Satıyorlar falan. Kadı Efendi'nin aynı şekilde şeyine denk gelmiş. O azat etmiş orada hizmet ediyor falan. Orada hizmet ediyor. Ve ondan sana bakmış bunun ibadetine, zühtüne, şeyine falan. bir gün demiş benim bir kızım var demiş sana versem alır mısın demiş. Kadı Efendi ben haddimi bilirim demiş yani. Benim bir şeyim yok. Yani köle azatlısı birisiyim. Bir hizmetçiyim ben. Ben nereden aynı şekilde şey yapacağım? Çünkü Kadı Efendi defalarca bakmış buna. Bir gün bir misafir gelmiş, nar getir demiş, getirmiş tatlısını bir daha bir daha yok demiş. Evlat mı demiş yani bunun tatlısı. Demiş hem siz bana burayı korumak için vazife verdiniz. Bunlar yemek için değil ki diyor. Ben Tabii. bilmem de hangi statla Katına bakmadın mı diyor yani. Katına bakmadın mı bakmamış. Yani anlıyor ki tamam çok müteki bir genç. İşte ondan sonra da ee, neyse hanımına soruyor kızına soruyor. Yani siz razı olsanız bile onlar da peki diyorlar falan. Evleniyorlar. E, bir gün işte kızın annesi yani kayınvalide gidiyor bunlara. Bahçede bir ev. Orada e, oturuyorlar. Ya, konuşma arasında sipah olmamış. Geliyor kocasına. Diyor ki bana diyor aynı şekilde bir köle azaltısına verdin kızı diyor. Bir zevzi, aynı şekilde tepeden mi batmaya çalışıyor? Ne yapıyor diyor. Haddini mi bilmiyor bu diyor falan. Yani böyle zevciyat muamelesi olmamış falan filan. Çağırıyor kadefen. Diyor ki hayırdır diyor diyor ki efendim çok özür dilerim diyor. Çok özür dilerim. Siz diyor kadısınız çeşitli yerlerden çeşitli şeyler gene bir haram karışabilir. Ben Rabbimden salih bir evlat murat ettim. Ama o salih evlat olabilmesi için diyor. 40 gün diyor helal lokma yenirse daha önce gelenler temizlenir vücutta. Ben diyor kırk gündür helal lokma yediriyorum. Tertemiz olsun. Ve allah Teala Abdullah Muhammed Hazretleri verdi ona. Mesela böyle gayret olursa metin böyle olur. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. Göre. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.